Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine bir çılgın videoyla karşınızdayım. 4 vs 1 DBS. DBS'imiz üstün. <clears throat> Vallahi karşıda adamlar var. Onlara gözükmemeye çalışıyorum. Umarım görmezler. Teklide niye girmedin, niye 4 vs 1 girdin diye sorma ihtimaliniz var. O yüzden direkt cevaplayayım şu an. Teklide pusucu çok. Dörtlüde takımda en azından yani pusucu yine oluyor da ama dörtlüye baktığın zaman yani çok daha az oluyor. O yüzden 4 vs 1 girmeyi tercih ederim. Bir de yani güzel bir <clears throat> şeyim olursa, zırhım falan olursa, güzel bir silahım olursa 4 vs 1 yani girme atma ihtimalim de var. Yani 4'e karşı tek başıma da oynama ihtimalim yüksek. O yüzden <clears throat> korkusuzca 4 vs 1'e girdik. Yani adımızı şimdi şey yapmaya çalışıyoruz. Karşılamaya çalışıyoruz. Hızlı olmaya çalışıyoruz yani. <laughs> Adımıza layık olmaya çalışıyoruz. Bir de tabii ki de sizin desteklerinizle. Bu arada eminim ki like bastınız ama yine bir hatırlatayım diyorum. Like basmayı unutmayın. Yorumlarda da bir şeyiniz varsa, ne bileyim işte öneriniz varsa ya da izlemek istediğiniz bir şey varsa ya da bana karşı bir ne bileyim bir sorunuz varsa, abi işte onu öyle yapsam böyle olur mu, böyle yapsam böyle olur mu diye sorabilirsiniz. Ben herkesin yorumunu okuyorum. Herkesin yorumuna da çok önem veriyorum. Zaten arkadaşlar hepsi de biliyor. Önceden takip eden takipçilerim biliyor zaten. Yani hepsini seviyorum. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Tabii ki sizin desteklerinizle ben böyle güzel oynamaya başladım. Önceden böyle siz yokken, yani takipçilerim bu kadar fazla değilken ben biraz korkarak oynuyordum. Biraz şey vardı içimde. Ama şu an tek amaç size bir eşya çıkarayım. Bir şeyler vereyim peşindeyim. Yardımcı olayım peşindeyim. Neyse arkadaşlar, fazla kafanızı yormayayım. Ben şey yapayım. Bakacağız. Benim tercih base şu an. Bakacağız, belki tünel, belki de base. Hadi gidelim.
Tünelimize de geldik. <clears throat> Buraya gelmişler. Bir dakika. Parlatılmışa çekeyim diyorum. Patlayıcıyı fazla harcamayayım diyorum. Gerçi patlayıcı da şey değil de pahalı değil de ama yine ben <clears throat> maksimum ekonom oynamaya çalışıyorum. O yüzden parlatılmışsa sıkıyorum. Umarım adam yoktur ya. Vallahi silah sesi falan hiçbir şey alamadım. Şuradaki bonurları da alalım da <clears throat> markete bakalım belki şansımıza, belki orada pusu yoktur. Yani genelde pusu oluyor da belki de şansı çıkarız. Pusu yoktur. Ve markete bir bakalım, oradan da base'e çıkma taraftarıyım ben ya. Boss'tan güzel eşyalar veriyor. Alt set falan olarak çıkmaya çalışıyorum. Hızlandırayım mı? Yoksa hızlandırayım. Fazla yormayayım sizi. Markete bakıp base'e doğru. Hadi gidelim. Şansımıza base'e kimse gelmemiş ya. Botlar hepsi duruyor yerinde. Şuraları bir <clears throat> lootlayıp boss'a girmeyi düşünüyorum şu an. Genelde takımlı maçta şey yapmıyorlar. Boss'la uğraşmıyorlar. Tabi acemi oyuncu olmazsa. Acemi olsa da zaten biliyorsunuz ağzına dipçikle vururuz acemi adamların. Şöyle. Sandıkları da açalım. Altın falan çıkabiliyor. Ah, dediğim gibi. Şablon çıktı. Ne güzel. Kilitli atalım. <clears throat> Mermiden çok daha değerli bu. Boss kesmeye mi? Umarım güzel bir şey verir. Boss'ta. Hızlı hızlı keselim. Oo, pompalı. Oo, çok kötü ya. Vallahi hızlı hızlı keselim de. Yani boss kesmeye doğru hızlandırıyorum. Hadi gidelim.
Bu arada boss'u daha kesmedim. Sadece biraz deli boss denk geldi. O yüzden <clears throat> biraz sakinleşene kadar loot yapayım dedim. <clears throat> Birileri de gelebilir. Acemi elemanlar varsa. Ha, nerede bu? Lan nerede lan? Ya vallahi nefret ediyorum ya ben bu boss'tan. Diğer M249'lu olsaydı şurada ya. Nerede? Lan. Yok. Biraz sakinleşsin eleman. Hı hı. <clears throat> Biri geldi bize galiba. Heh, boss'u kestik. Güzel. O kırmızı altı zırh. Çok iyi. Şunları atalım. Direkt 6'yı çekelim. Şunları giyelim. Tamam. 4 çanta güzel oldu. Şunları da alalım. <clears throat> Eleman geliyor. Eleman yakında, aynı onlar gibi ayak sesi vermeden beklesem mi ben de? Yok, önemli olan biliyor bizim burada olduğumuz ama bilmez. Bir sürpriz olsun. Ha burada. Ha kafanı görüyorum. Bak bak. Bak elemana bak. Nasıl pikliyor. Aha gir. Yat aşağıya. Girdiğin gibi. Çok iyi. Fişek. Bundan da fişek çıktı. İşte normalde de fişeğimiz vardı da. <clears throat> Neyse bunu da alalım. Fazlalık etmez yani. Şimdi ne yapalım? Burada biraz takılalım mı? Ne diyorsunuz? Vallahi ben biraz hızlandırayım. Duruma bakmaya göre mi? Hadi gidelim.
Vallahi botlar yeniden doğmaya başladı. Boss'ta gelme süresi olmak üzere. Gitmemize gerek bile yok ya. Gitmeyelim bence hiçbir yere. Boss'u keselim bence. Boss'u bekleyelim. İlk boss'tan güzel 6 set verdiğine göre, 6 zırh düştüğüne göre belki <clears throat> şeyden de yeni boss'tan da güzel bir şey verebilir yani. Verme ihtimali çok yüksek. O yüzden gitmeyelim. O yüzden buralarda takılalım. Boss gelirse şey yapacağız. Boss keseceğiz yani. Boss'u beklemeye doğru mu? Hadi gidelim. Yani buralardayız. Daha boss'umuz vermedi. Boss'umuz gelmedi. Ama ne yapıyoruz? <clears throat> Az daha takılıyoruz ya. Az daha beklememiz lazım. Kazançla çıkmak istiyorsanız yani bu tarzı oyun yapmanız gerekiyor. Yani biraz can sıkıcı oluyor ama bu sizin için. Yani size gelsin bu <laughs> şey, bu maç. <clears throat> Verir ya, şimdi gelir. <clears throat> Birazdan gelir. Gelir, boss'u keseriz. Bir şeyimizi atarız, çıkarız büyük ihtimal. Boss'u beklemeye doğru gidelim mi? Hadi hızlı hızlı. Boss kesmeye doğru hadi gidelim.
Tamam, bu boss'umuzu da kestik. Oo pembe ne güzel. Oo MP5K üstün. Çok iyi, mükemmel. Arkadaşlar ben bu MP5'i sizin için alıyorum. Ama <clears throat> geçen de biri silah istedi. Dedim MP5K var dedim. Vereyim mi dedim. Yok diyor abi diyor, bir MP5 diyor silah mı diyor, oynamak istemiyorum falan filan diyor. MP5 ile bana diyor MK ver diyor. <laughs> Neyse, isteyen varsa MP5'i vereceğim. İstemiyorsanız da şurada da bir fişek atalım. Vallahi bir <clears throat> 3-4 yerde atalım yani, 4-5 yerde daha doğrusu. Kimse istemiyorsa da kendim challenge yaparım. Bakacağız duruma göre hareketimizi yaparız. Şuradan da bir fişek. Vallahi umarım basan olur. Basarsalar ne kadar güzel olur. Ben şu an 5-6 yerden attım ki adamlar gelirse basarsa belli olmasın benim nereden çıktığım diye. Neyse arkadaşlar. Şey beklemeye doğru mu? Vallahi ben bu hızlandırmamın nedeni sizi bekletmeyeyim diyorum ya fazla. Sizin yorulmanızı istemiyorum. Yani videodan bıkmanızı istemiyorum. O yüzden de işte hızlı hızlı izlemek için hızlandırıp hızlandırıp şey yapıyorum. Açıyorum. Hızlı hızlı bekleyelim o zaman bu şeyi, helikopteri. Helikopterimiz de geldi. Çıkışa gidiyoruz. Bu ne demek oluyor? Demek bu videomuz da sona ermiş demek oluyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Like basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.